Avcılar Belediyesi Aralık ayı meclis toplantısının birinci birleşimi gerçekleşti. Meclis toplantısına İYİ Parti İlçe Başkanı, CHP İlçe Başkanı, AK Parti İlçe Yöneticisi ve Esnaf Odası Başkanı da katıldı. Belde halkının yerel ve ortak nitelikteki ihtiyaçlarını gidermek için kurulan bir meclis değil de adeta siyasi kavga meclisiydi sanki.
Süleyman Bey, lütfen. Lütfen çok rica ediyorum. Hüseyin Bey, buyurun başkanım. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun başkanım. Buyurun Süleyman, Sayın Başkan.
Belediye meclisleri siyasi kavga meclisi mi yoksa halka hizmet meclisi mi?
Demediğiniz için bana o cevabı verdiğinizi düşünüyorum. Buradaki derdim onları kıyasa tutmak değildi. Derdim buydu ve farklı konular var Türkiye'nin gündeminde ama ben girmeyeceğim. Sadece bu konulara cevap veriyoruz diye gidiyoruz.
Analiz yapıyorum ama Hatip arkadaşım sürekli analizlere karşı bir anti analizle bir garip yani ben bu çözemedim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İlk önce hizmet olması lazım. Yani siyaset zaten kendi çıkarları için yapıyorlar siyaset.
Tabii ki hizmet yapılmalı.
Hizmet, bence de hizmet.
Yani şu andaki siyasetin neresine güveneceksin?
Her türlü şey yapılması lazım. Layığız biz. Türkiye'de biz layığız. En münevver insanlar biziz. Layıkıyla yaşamadık bu zamana kadar. Siz gençlerin önü kapalı. Bizimkiler gitti, bizim şeyimiz gitti. Bizden şey bitti yani. Aha.
Sadece.
Bence hizmet yapılmalı.
Avcıların sorunu deprem. Yani deprem şu anda çok önde gittiği için deprem çok konuşmalı. Evlerde hepimiz yaşıyoruz yani bir gün bir deprem olsa çoluğumuza çocuğumuza hepsi yok olabiliriz yani, bilmiyoruz yani şu anda çok tedirginiz.
Var mı avcılarda başka gördüğünüz bir sorun?
Vallahi şu anda bir şey görmüyorum. Bilmiyorum. Zaten bu hastalıktan dolayı biz bir şey göremiyoruz ki.
Halka hizmet bekliyoruz. Biz hiçbir hizmet görmedik daha şimdiye kadar. Yani kendi taraflarına istedikleri gibi her türlü hareketi yapıyorlar. Biz yani ben halk olarak konuşuyorum. Bir kere polisle birlik yapıp da Ambarlı sahiline inseler, cumartesi pazar günü normalde sokağa çıkma yasağı var. Millet sokakta geziyor. Sahilde olsun, şeyde olsun. Ambarlı meydanında olsun. Bir kişiye ceza yazıldığını görmedim ben.
Halka hizmet tabii ki.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Biz siyasileri bizlerin çektiklerine tercüman olması için seçtik. Dolayısıyla onların bu konuları konuşmaları lazım. Tabii ki ikisini birbirinden ayırt edemeyiz. Hem siyaset hem halk. Ama siyasilerin şu dönemde bizleri gördüğünü pek düşünmüyorum.
Hizmet kesinlikle.
Hizmet tartışmalı. Halka hizmet tartışılmalı.
Halka hizmet yapılması lazım. Toplantıda gerek ama öncelikle hizmet yapılması gerekiyor.
Evet, Avcılarlılar Avcılar Belediye Meclisi'nde ve bunun da dışında tüm belediye meclislerinde sadece siyasi tartışmalar yerine halkın sorunlarını da ele alsınlar diyorlar.